Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün uzun bir sürenin ardından, yaklaşık beş günlük altı günlük bir aranın ardından tekrardan kümese geldim. Bir haftalığına, bak bir haftalığına tatile çıkmıştım. İşte bunları buraya koydum, kümese koydum. Mersin'e kadar gitmiştim. Bunlar da böyle bir hafta bensiz burada kaldılar. Bir haftada video falan yükleyemiyordum. Ee, bu videoyu çekme amacım aslında ee, esasında normalde bir video daha çekecektim. Ama şimdi parça parça olsun istemedim. İki farklı video olsun istemedim. Tek videoda birleştireyim dedim. Bu videonun asıl konusu yeni yaptığım kümesin içindeki yeni transferler. Bir sürü yeni transfer yaptım. Yani bir sürüden kastım yaklaşık bir beş tane altı tane oldu herhalde. Yeni transferler, yeni türler, yeni cinsler, yeni renkten hayvanlar aldım. Mersin'e tatile gittim, dönüşte Adana ve Osmaniye'den hayvanlar aldım geldim. Önce onları göstereyim. Bunları gördüğünüz zaman bunlar yam yam gibi hala yemiyorlar. Şöyle geçeyim. Da şöyle kümesin içine geçeyim. Hayvanları da bu kutuyla getirdim. Şu güvenlik paketimizi bir açalım. Hatta hala ayağımda terlikler de duruyor yani. Şort ve terliklerle geldim. Kümesin yeni transferleri bu melekler. Bakın. Böyle. Yüzü gözü görmüyor, hiçbir şey görmeyen. Şunu alabilir miyim bir saniyeliğine? Teşekkür ederim. Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Dur. Heh. Elimde dur. Böyle şapkalı bir tatlı güzellik, böyle melek gibi. Bu tavuk. Bu sultan tavuğu. Ayakları nasıl gösteririm ki ben? Bakın ayakları da böyle. Paçalı paçalı. Atla bakalım. Atla bakalım hadi. Atla, atla. Kardeş atlar mısın artık? Atlar mısın artık? Allah Allah. Bakın. Ayakları da böyle paçalı. Bu şekilde paçalı paçalı. Bunlar sultan. Kafası da <laughs> kapalı. Gözlerinin önünde kapalı. Bir de bunun bir horozu var. Bak, horoz da burada. Bu da aynı şekilde böyle paçalı. Bu, bunun saçları düz. Bu keratin yapmış, düzleştirmiş saçlarını. Bunun da ayakları böyle paçalı. Ötüyoruz. Bunları bugün aldım. Tatilden dönerken aldım. Şu ikisini. Ve bir tane daha aldım tatilden dönerken. O da bakın burada. Bir ispenç. Tek başına bir ispenç aldım. Bunu da Osmaniye'den aldım gelirken. Gel bakayım buraya fıstık. Ya Allah. Dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Bu da böyle. Bakın böyle renkte desenli desenli. Böyle ayaklarında paçası belli oluyor mu bilmiyorum ama. Acaba kırma mı?
Dur netlesin. Netlemiyorsa yapacak bir şey yok. Acaba kırma mı değil mi? Bilemedim. Ama genel olarak güzel bir hayvan. Hadi git bakayım. Böyle bu kadar. Şöyle avuç kadar bir şey. Ondan sonra bunları bugün aldım. Daha zaten daha yeni getirdim. Hatta şimdi hatta ben bu videoyu çekerken de bir videoda yükleniyor. Bu iki tavuğu ve şunu bugün getirdim. Adana'dan başka türler de geldi. Bakın biri şu. Bu da e, Sultan zannediyorum. Sultan diye aldım. Ama bunun ayağında bak paçalar yok. Bunda paçalar yok. Kafası aynı sultan tavuğu gibi şapkalı. Bunlar sanırım güllü diye geçiyor. Güllü olarak geçiyor bunlar. Şöyle yakından da göstereyim. Sultana da benziyor. Lan o horoz, o horoz. Bu da horozumuz. Gösterdim. Bu da diğer horoz. Bu da Ligorin. Normalde bu horoz Ligorin ama ayağına dikkatle bakarsanız Brahma kırması gibi aynı. Yani Brahma ile Ligorin'in sonucu oluşan bir horoz. Böyle boylu poslu. Ayaklarındaki umarım belli oluyordur. Bak paçası ayaklarında paçaları var. Çekil lan oradan. Oradan çekilir misin kardeş? Bak. Ayaklarındaki paçası belli oluyordur. Ondan sonra bir tavuk daha getirdim. <laughs> Bu benim favorim. Allah, terlik çıktı. Allah. Bu benim favorim işlerinde. En sevdiğim diyebilirim. Gel lan buraya patates. Gel buraya. Ben bunu Adana'da getirdim bunlarla beraber. Şunla bir de şuradaki güllüyle beraber. Bu tavuk buraya yattı. Bakın bu tavuğu da onlarla beraber getirdim. Dur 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 dur. Güneşe geçelim sen de bir. Heh. Şöyle. Arkadaş ben seni niye çekemiyorum? Kümesin yeri çok sakat olmuş ya. Neyse artık göründüğü kadar. Yüzü görünmese de heh, tamam. Böyle tipsiz, suratsız bir hayvan. Bunu da getirdim. Bu da böyle bir avuç kadar. Bu da ispenç değil. Bu sanırım <laughs> tuhaf bir şey ya. Bunu şey zannedemiyorum da. Bunu ilk getirdim. Tabi havasız kalma, havasız da kalma değil. Bunlarla beraber getirdim. Bu dayanamadı sıcağa. Çok sıcaktı. Klima da açıktı ama bu dayanamadı. Acaba hayvanlar üstüne falan mı düştü dedim, bilmiyorum. Bayağı kötüydü getirdiğimde. Soğuk suya falan batırdım. İlaç verdim. Bu hale geldi. Aslında düzeldi. Tatile gitmeden önce kötüydü. Hatta ölmesini bekliyordum diyebilirim. Çünkü öleceğinden şüpheleniyordum. Bak sen orada sıkıştırdın o hayvanı. Belki bu vesileyle seni ben bir tutabilirim. Gel bakayım buraya. Heh. Gel bakayım buraya. Bu vesileyle seni tutmuş. Dur. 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 Dur bakayım.
Dur. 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 Aa, aa. Suratıma suratıma vuruyor bir de. Heh. Bakın. Bu da böyle. Kekilli mekilli çok tatlı bir horoz bu da. <laughs> Tipe bak. Şu ibiye bak ya. Bu da böyle bir horoz. Of, kafayı vurdu. Aferin sana. Sen niye hareket etmiyorsun prenses? Bak ben varım ben. Kork hadi benden. Hadi. Heh. Oraya geçti. Süs olarak bunları aldım. Bunlar süs. Bunların yanına da şu siyahlardan koyuyordum. Hatta şu beyazı da koydum. Buna prens diyorduk. Bunu koyuyordum normalde bu kümesin içine. Ama burası artık sadece bu tavuklar özel olacak. Cinslerini karıştırmamak adına şu horozu bile çıkartabilirim. Sadece sultan ve böyle çeşit türler koymayı düşünüyorum. Bu da almamın sebebi de bu da <laughs> ay- ayakları böyle bak paçalı paçalı bak. Ayaklarında da bunun paça var bak, görüyor musun? Bu yüzden aldım bunu da. Diğer tarafa geçelim. Denizden havuzdan ötürü bayağı başım ağrıyor. Şu an konuşurken de fark ediliyordur sesim illaki. Şunu da şuradan bağladık mı? Tamam. Civcivlerimiz de büyümüş. Çok güzel olmuş. Sanırım bu Sussex zaten. Kümesin içine girelim. Bu eski kümes bildiğiniz üzere. Buraya yumurtluyorlardı. Şimdi yumurta yok. O folluk yumurta. Burada da yok. Burayı bayağı yeşildi burası. Toz etmişler. <laughs> Hep toz toprak olmuş. Onun dışında kümesin geri kalanı burada. Çekilin bakayım. Bak sen ne kadar güzel olmuşsun böyle he? Ne kadar güzel olmuşsun sen. Merhaba. Bu benim en sevdiğim damızlık olarak bırakmayı düşündüğüm horoz. Ve bir de bu kümesin içi var. Hatta buraya da ben bir gireyim hemen ufaktan da. Onları çıkartmadan. Git hadi. Size çıkarayım mı? Hadi size çıkarayım hadi. Ama yok, çıkartmayayım bence ya. Ya da azıcık çıkarsam mı? Geri sokarım sonra. Bunlar da büyümüş. Bu da büyümüş. <laughs> Bak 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 tiplere bak bak. Ne güzel olmuşsun öyle. He? Ne güzel olmuşsun sen. Bu da anaları. Belki sultanları buraya da koyabilirim. Yani aklımda bir sürü fikir var. Şu Hint tavuğunun bak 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 dövüşmeye başladılar bak. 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 Bak nasıl dövüşüyorlar.
Belki buraya sadece şeyleri de koyabilirim. Bir şey yaşanıyor orada. Heh, dediğim gibi buraya belki siyahları koyabilirim. Şu Hint tavuğu buraya ne koyarsam koyayım mahvediyor. Paramparça ediyor. Buraya şu köşelere sıkıştırıyor, mahvediyor hayvanları. O yüzden bir şey koyamıyorum. Öncelikle bu Hint tavuğunun tabii civcivlerine bırakması lazım. Civcivlerine bıraktığı takdirde buraları artık aktif olarak kullanabilirim. Burayı belki hobi olarak, yani özel cinsleri burada koyarım. Ve cinsleri de karıştırmayı düşünüyorum. Hani sultanlar, Hintler, belirli cinsler burada kalsın istiyorum. Devamında şey de getireceğim. Brahma'yla e, Amerikanon diyorlar. Bu maviciler var ya, maviciler. Onlardan da gelecek. Tabii yavaş yavaş şimdilik birer çift alıp yumurtalarını toplayıp kurk yatırabilirsek kurk, yatıramazsak makineye atacağım. Makinede geliştireceğim, büyüteceğim. Söyleyeceklerim bu kadar. Yeni kümes, eh, yeni hayvanların durumları bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Beğenip yorum atmayı da unutmayın. Abone olmanızı da. Bak hala dövüşüyorlar orada. Abone olmayı da unutmayın. İyi seyirler. Görüşmek üzere.